Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte TubeTycoon'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, hemen başlıyoruz.
Kurtaracağım seni.
Evet. Hmm. Hemen yeni bir Daily Vlog'la başlıyoruz.
Tamam, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Daily Vlog'un adı ne olsun?
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim diyorum.
YouTube.
Uzatma işte, ölmeyeceğim. Okey okey.
Evet, neyse. Okul vlogu. Çok kolay bir şey olsun. Bakalım ne kadar seyredilecek.
Evet.
Bir de bu yüklenirken e, yeni dragonlar bir şey bir şey bir şey bir şey şu iyi gibi gözüküyor. Bir de oyun Mario, evet Mario her zaman izlenir. Bakalım ne kadar seyredilecek. Okul vlogu o About Comma ile Glitter'de bayağı seyredildi. Herhalde en fazla seyredilen videolarımız oldu bunlar.
Tamam, kabul edelim o zaman.
dört yüz. Evet, bad luck. Jestum Jack senden, evet Kupson senden beklerdim ama Jestum Jack yetmiş ne demek, eksi yetmiş.
Nereye gidiyorum?
Bir tane daha video ne?
Nasıl
Basic Pilot by tag var mı?
Ulaşma lan.
Bakalım tag var mı?
Nereye lan?
Evet, tag varmış. Hemen yükleyelim.
Adam da, nereye gitti?
Ee, kırk dolarımız varmış.
Şey olsun, savaşı.
otuz dokuz video, yani bununla beraber belki kırk olabilir, bakayım. Olmadı.
Ee, dışarı mı?
otuz dokuz videomuz.
Dışarı.
onuncu gündeyiz. Gündeyiz ve dört yüz kırk beş abonemiz var.
Bakalım kaç kişi geleceğiz. Gördüler mi beni?
Tag da bayağı iyi seyredildi yani.
Şurada assassin işareti vardı.
Ee, şimdi uyuyalım. onuncu gün bitti. Mail geldi.
Ha, kapıyı kapatacaklar. Benimle savaşacaklar ki ben çıkamıyorum.
Ee, Daily Vlog'u çekelim.
Tamam.
Daily Vlog'un adı
Tamam hadi. Gelin V S. Ay aklımda bin yaşayam.
ee,
Vallahi bu oyuncu. Beyler bir dakika, eşit kapışalım.
adı ne olsun bakalım.
Kapışma. E, dur dur dur, eşit kapışalım. Silahımı alayım.
Hmm. Çok güzel olması lazım. İzlenilsin.
Aha, adam adamın kılıcı saplıyor, sonra adam yavaş yavaş kendi kayıyor. Çok ızdıraplı bir oyun. Resmen işkence.
Evet, çok güzel bir isim buluyorum.
Sevi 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 hadi hadi.
Ee,
Asasinler ölmez. Vatan bölünmez.
oyun oynadım. Evet, hem de böyle yazarsak şu, kimse seyretmez.
Yalnız ben birisine saldırırken diğerlerinin beni izlemesi çok saçma.
Oyun oynadım. Hatta nokta da koyayım. Evet, oyun oynadım.
O cesareti al şimdi aldanacağım.
Oyun oynadım. Çok seyredilecek bu. Basic Vlog, Vector Bunny. Hemen bir tane de G. Güzel. Oyun oynadım, çok seyredilecek eminim.
Tamam.
Ta ta.
İşte bu. O hadi üç yüz, üç yüz elli falan olsun.
Assassin amcaya bak. Ne <gasps> yaptın oğlum sen? Yanlışlıkla zıpladım.
Ee, üç yüz seksen yedi bayağı iyi.
Of.
Üstteki de iki yüz elli altı.
Of of of, yanlışlıkla zıpladım ya.
O da iyi ve evet artı bir. Evet. Evet. Çok da önemli değil. Kariyerde puanımız var mıymış bakalım.
Ne yapacağız?
Cooking.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz.
Record. Ne bu ki bu?
Nasıl ineceğiz?
Single player. O zaman üç tane bir şey biriktireceğiz. Tamam. Ee, bir tane daha Basic Reload yükleyelim.
Buradan mı gideceğiz?
Epic Carpet.
Aşağısı. Ha?
Evet. Epic halı. Çok önemli.
Wild. Ha tamam.
Bu en çok seyredilen şeylerden olacak.
Wow be.
Evet. Çok az seyredildi. Tam istediğim.
O ne? Tekrar basıyorum. Aşağı doğru gidiyoruz.
dört yüz doksan iki abonemiz oldu. Bugün de burada bitiriyoruz.
Ve
Ee, tag. Tag var mı? Tag. Evet. Tag var. Hem de iki tane var. Bayağı iyi. Ee, hemen tag yükleyelim.
gelin bakalım.
Bir tane de daily vlog düşüneyim. Hmm.
Come on baby.
Evet, e, daily vlog'un adı şöyle olsun.
Ya uçtular. Ne habersiniz?
Eskiden e, Assassin's Creed'de Bahadır'ın yüklediği Galata Kulesi'nden atlamayı şimdi biz yapıyoruz. Galata Kulesi'nden
Ve şimdi ne yapacağız?
Kulesi Kulesi'nden atladım.
Oraya gideceğiz. Tamam.
Atladım. Çok seyredecek çünkü Galata Kulesi'nden atlanamaz.
Ya yol açın, acelem var. Birini mi kurtaracağım?
Ee, evet.
Bakalım. Aha adam. Öldün dostum.
Evet, güzel mi?
Sana da yazıklar olsun bro.
dört yüz olur mu?
Temporary yedi level.
dört yüz olur mu? Hadi. Hadi yapabilirsiniz. dört yüz on beş çok güzel ve beş. Evet, yüz elli yedi.
Arkadaşlar bu arada benim Assassin's Creed'de Galata Kulesi'nden atladığım videoyu Yakup şu an TubeTycoon'a koydu ve onda dört yüz on beş izlenme aldı.
Ee, şu an eksi yedik. Ee, Blogodinika tamam. Bittin. Sen diğer değil birlikte bittin. Cut Jack.
Bakalım.
Kesilmiş Jack. Çok izlenecek. Bu bize hate mi atmıştı?
Seya uçtular.
Evet. Bu bize hate atmış.
Sana da seya, sana da. Oha bunlar niye?
Neden az seyredildi? Ee, iyi evet. yüz, iki yüz, iki yüz elli falan olacak.
V diyor.
Güzel.
Hasan V.
Ee, uyuyalım.
Hızlı koş.
Daily Vlog'un adı şu.
Hızlı koş.
Bir dakika, adı neydi?
Kimi öldüreceğimizi seçeceğiz.
Blogodinka. Tamam. Blogodinka.
Önce hepsini öldüreceğiz. Ben öldüreceğim. S A.
Blogodinka. Bana hate atma. Bakalım ne kadar seyredilecek. Basic Vlog'da Blue Barrel ya da Crazy Glitter.
Assassin Reis.
Mario yükleyelim. Bugün son gün olsun. Bundan sonra video bitsin arkadaşlar.
Hızlı koş. Assassin'im benim. Okçum benim. Zıplasana oğlum. Zıpla. Oğlum. Dışarıda mı kal?
Bogodinka bana hate atma.
Aferin assassin olmuşsun.
Evet, iyi. iki yüz, iki yüz elli geçsin de.
Hani o E A K L'yi kullanacağız. Atla. Atla Yakup.
Evet, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen bir. Evet.
Vur
Kina Cizeva. Diğer videoda da sana diyeceğiz. Ee, son oyun çok seyredilmiyor ama şu vloglar bayağı seyrediliyor.
Ya bunlardan birini. Bunlar değil. Bunlardan
Unpredictable Battle.
İlk adamı gebermişiz.
Evet, bu iyi seyredebilir. Çok ilginç bir ismi var.
Aha. Ne yapacağız?
Evet, ilginç bir ismi olduğu için de çok az seyredildi.
At arabasında olan birisini kovalayamayız değil mi?
iki yüz bile olmayacak. yüz seksen, yüz doksan civarında.
Aa geliyor.
Evet, yüz seksen sekiz. Ama bize iki a paramızı para kazanıyormuşuz.
Oo, ne bak.
Ben, ben şimdi fark ettim.
Aha ip ip.
Ha, bundan iki dolar, bir, bir, üç iyi.
Nasıl?
Yorum da varmış.
İp arkasına tutacak, tutabilecek mi?
Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
O koşun dostlar.
Hoşça kalın.